Nazar değmesin. Ne güzelsiniz. Sizi burada böyle görmek bizleri onurlandırdı. Cenab-ı Hak sizleri var eylesin. Bahtınızı açık eylesin. Ömrünüzü uzun eylesin. Tabii bizi 40 yıl geriye götürdü. Gençleştirdi. Bir zamanlar biz de sizin gibiydik. Gençlik, delikanlıydık. Evet, ne mutlu size. Ne mutlu bize bu yolu gösteren büyüklerimize. Başta Başbuğ Alparslan Türkeş'imize Cenab-ı Hak ona kanı kanı rahmet eylesin. Ve ne mutlu bize Türkmen Bey'in yol arkadaşlarına. Arkadaşlar, ülkücü olmak demek seçilmiş olmak demektir. Her zaman söylüyorum. İnsanın en huzur bulduğu, çocuğun en huzur bulduğu, gönüllerin huzur bulduğu yer neresidir? Ana kucağıdır. Ülkü ocakları da aynen ana kucağı gibidir. Korur, kollar, sarar, sarmalar. Özellikle her çocuk edep ve adabı, terbiyeyi annesinden, yine hanımların, kızlarımız da annesinden ve erkekler de delikanlılığı babasından görür. Biraz daha yetiştirdikten sonra genç olmanın faziletini, yürekliliği, dürüstlüğü, edep ve adabı ülkü ocaklarından alır. Ne mutlu size. Onun için vallahi de seçilmişsiniz, billahi de seçilmişsiniz. Bunun kıymetini bilmeniz lazım. Birbirinizi çok sevmeniz lazım. Birbirinizi hemen kardeş bilmeniz lazım. Ülkücüler kardeştir. Sadece karındaş değildir.
Sadece karındaş değildir. Biz geriden izliyoruz sizi. Pırlanta gibi bir ocak başkanımız var, il ocak başkanımız var. Hem başkanınız, hem ağabeyiniz, hem arkadaşınız, hem efendim çilekeşinizdir. Tabii çilekeş derken ülkücü olmanın zorlukları vardır. Ülkücü olmanın şartları vardır. Nedir? Adab-ı muaşeret kurallarına, toplum nizamına uymak mecburiyeti vardır. Ülkücü hırpani yaşayamaz. Ülkücü edepsizlik yapamaz. Ülkücü sağda solda sallapati bir hayat süremez. Disiplinize edilmiş bir hayat sürer. O da bu yaştaki alacağınız disiplin, farkında olmadığınız ocak terbiyesi ileride sizi parmakla gösterilir ve danışılan efendim herhangi bir problemde ona soralım diyen bir hale getirir. Özellikle üniversitedeki okuyan arkadaşlarımıza söylüyorum. Zannediyorum buradaki arkadaşlarımızın çoğunluğu genç arkadaşlarımız, talebe arkadaşlarımız diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum? O arkadaşlarımıza da şöyle söylüyorum. Herkesin koltuğa talip olması lazım. Ülkücülerin koltuğa talip olması lazım. Sandalyeye herkes oturur arkadaşlar. Koltuk tektir. Koltuğu oturmak için kullanırız biz. Koltuk bizim başımızın üstünde yer almaz. Onun için tüm kardeşlerimin koltuğa talip olması lazım. Yarın daire başkanlıklarına, birim amirliklerine, birim müdürlüklerine, genel müdürlüklerine, belediye başkanlıklarına, milletvekilliklerine, bakanlığa talip olmalısınız. Şimdiden kendinizi böyle hazırlamanız lazım. Bizim bir sevdamız var. Bizim bir hedefimiz var. Biiznillah ne demişiz? Rehber Kur'an, hedef Turan, işte Kızıl Elma.
Bizim bir misyonumuz var. Bunu hep beraber taşımak durumundayız. Ben her zaman söylüyorum, burada bir belediye başkanıyım. Lakin tüm ülkücülerin ağabeyiyim. Tüm ülkücülerin amcasıyım. Yaş durumuna göre akrabasıyım. Bizim derdimiz nedir? Bizim derdimiz milli maneviyatı efendim yüksek seviyede başarılı gençlerin, edepli adaplı gençlerin yetiştirilmesi için bir mücadelenin buradaki bir mihenk taşıyız. Görevliyiz. Neye görevliyiz? Size hizmet etmek için görevliyiz. Neye görevliyiz? Sizin dertlerinizi çözmek için görevliyiz. Yani belediye başkanlığının cekasını satmak, efendim onun sefasını sürmek için görevli değiliz. Bu manada özellikle geceyi tertip eden arkadaşlarımıza, başta İl Ocak Başkanımız olmak üzere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Siz bizim umudumuz, siz bizim geleceğimiz, siz bizim hayallerimizsiniz. Bir ömürü kendimizi bildiğimiz günden beri bir ömürü bu yolda inanarak mücadeleyle geldik götürüyoruz. Ben kendimi tabir ederken bir ufak bir söylemle tabir ediyorum. Arkadaşlarımızın da inandığım için söylüyorum. Böyle olmasını arzu ediyorum. Diyorum ki Elif gibiyim elhamdülillah. Eğilmedim, eğilmeyeceğim. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda 5 kez eğilmekten gayrı. Hiç kimseden çekinmem, hiç kimseden korkmam. Çünkü ben bir davanın görevlisiyim. Bir davanın emrinde hayat mücadelesi veren birisiyim. Hep kullarda Yunus gibiyim. Kullarda hep hak karar dururum. Mevlana gibiyim. Hiç kitemem.
Hasretimdir Hazreti Ömer Efendimizin adaleti, hasretimdir, yiğitliğimdir, cesaretimdir Hazreti Ali Efendimizin zülfükarı. Ben bilirim ki ben ezanla geldim, selale gideceğim. Tefekkürden başka yoktur bir gayrım, herkesten arzumdur, dilerim bir helallik ve Allah'a ısmarladık der giderim. Sırrı burada saklıdır. Onun için ben herkesin, hepinizin elif gibi olduğuna inanıyorum. Hepinizin dik olduğuna inanıyorum. Dimdik kalacağınıza inanıyorum. Tabi dik olmakla herkese dikilmenin farklı olduğunu da fevkalade zaten biliyorsunuz. Bizim işimiz tevazu. Ülkücü çalışkan adam demektir. Ülkücü yiğit adam demektir. Ülkücü cesaretli adam demektir. Yani var ya İstiklal Harbi'nde efendim sevgilisinin cemberini koynuna koyup geri dönmeyi aklına getirmeyenler, acaba ne oluruz diye düşünmeyenler, ülkücü işte onların ruhunu taşıyan demektir. Ülkücü kahramanlık destanında ben kahraman olayım diyen değil, kahramanlık destanını yazan demektir. Benlikten uzak olan demektir. Bu manada il başkanımıza tekraren hepinize, hanım kardeşlerim dahil olmak üzere sağlık sıhhat diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bu kapı sizin kapınız. Bu kapı önemlidir. Bu kapıyı hepiniz kollamak, korumak mecburiyetindesiniz. Özellikle arz ediyorum. Cenab-ı Hak sizlerin sayesinde bu kapıyı sizlere bahşetti. Bu kapıyı sağlam tutalım arkadaşlar. Bak ne güzel konferans salonunda sıcak yerde oturuyorsunuz. Bizim gençlik zamanlarımızda böyle bir şeyler söz konusu değildi. Yani 40 yıl önce ben de Ülkü Ocaklarındaydım. Ben de Ülkü Ocakları Başkanıydım. 1980 döneminin en son Ülkü Ocakları Başkanı'ndan birisiyim.
O filmlerde gördüğünüz, hikayelerde duyduğunuz hikayeleri yaşayan ağabeylerinizden birisiyim. Ne diyoruz? Bir bizim zamanımızda vardı. Şimdi pek ocaklarda söylenmiyor değil mi? Kürşat'ın arasıyla indik Tanrı Dağı'ndan. Ruhumuzu kandırdık Orhun'un kaynağından. Bu kaynaktan içenlerin yürekleri tunç olur. Türk'e kefen biçenin ölümü korkunç olur diyerek büyüdük biz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun.